Bağışıklık iksiri için malzemelerimiz pekmez, zencefil, limon, karanfil, zerdeçal, karabiber ikilisi ve çubuk tarçın. İki küçük boy veya bir büyük dalından ilaçsız doğal limonu halkalar halinde keselim ve orta boy bir kavanoza koyalım. Ardından yedi adet tane karanfili dilimlediğimiz limonların arasına ekleyelim. Şimdi de kabuğunu fırçalayarak temizlediğimiz bol sulu taze orta boy bir zencefili julien dilimler halinde keserek kavanoza koyalım. Zencefilin kabuğunda da son derece şifalı etken maddeler olduğu için soyup ziyan etmeyelim. Ve üzerine bir çay kaşığı toz zerdeçal ile beraber etken maddeleri çok yükselen yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim. Ben tercihen keçi boynuzu yani harnup pekmezinden iki yüz mililitre karışıma ekliyorum. Daha önceki tariflerimdeki gibi sizler bal da ekleyebilirsiniz. Ve Seylan tipi çubuk tarçın ile iksirimizi güzelce karıştırıp tarçını içinde bırakalım. Ve karışımımız artık hazır. Karışım bir gün buzdolabında bekledikten sonra sabah akşam aç veya tok birer tatlı kaşığı tüketilebilir. Şifa olsun.